Merhaba, bu dersimizde form oluşturma konusunu anlatacağız. Bu zamana kadar oluşturduğumuz tablo veya sorgular kayıt işlemlerimizi düzenlememiz için uygun bir ortam teşkil etmemektedir. Bu sebeple tablo kayıtları ile kullanıcı arasında bir ara birim oluşturmamız gerekir. Windows uygulamalarında bu işlemler formlarla gerçekleştirilmektedir. Şimdi Windows formlarını kullanarak nasıl tablo bağlantıları gerçekleştirileceğine yönelik uygulamalar yapalım. Kolay olması açısından ilk olarak formumuzu sihirbaz kullanarak oluşturacağız. Bağlanacağımız tablo daha önceden oluşturmuş olduğumuz servis tablosu olacak. Birinci adım olarak Nesneler bölümünden Formlar tabını seçerek sihirbazı kullanarak form oluşturu seçiyoruz. Bu seçimden sonra formu bağlamamız için kullanabileceğimiz tablo ve sorguların yer aldığı form sihirbazı penceresi açılacaktır. Bu pencerede tablolar, sorgular açılır listesinden bağlantı kuracağımız tabloyu veya sorguyu seçiyoruz. Formumuzda kullanılmasını istediğimiz sütun başlıklarını kullanılabilir alanlar listesinden seçili alanlar bölümüne aktarıyoruz. İleri düğmesine tıklayarak bir sonraki adıma geçiyoruz. Bu pencere bileşenlerin formun üzerine yerleşim şeklini belirlememiz açısından önemlidir. Buradan formumuz için istediğimiz yerleşim şeklini belirleyerek ileri düğmesini tıklıyoruz. Bir sonraki adımda formumuza ait şekli ve görüntüyü belirliyoruz ve ileri düğmesine tıklıyoruz. Son aşamada da formumuza ismini vererek son butonuna tıklıyoruz. Formumuz oluştu. Formumuzu çalıştırdığımızda seçmiş olduğumuz sütunlar için üzerinde bileşenler oluşturulmuş bir form açılacaktır. Buradan mevcut tablomuzdaki kayıtları görmemiz mümkünken aynı zamanda da kullanıcı bu pencereyi kullanarak bütün kayıt işlemlerini gerçekleştirebilecektir. Program, kayıt işlemleri için kullanılabilecek düğme seçeneklerini formun alt kısmında oluşturmuştur. İlerleyen derslerimizde bu düğmelerin yaptığı işlemleri kendi oluşturacağımız daha kullanışlı düğmelerle gerçekleştireceğiz. Ama şimdilik bu düğmelerin ne işe yaradıklarından kısaca bahsedelim. Bu düğmelerden ilki, hangi kayıtta olursak olalım tıklandığı zaman bizi ilk kayda götürür. İkinci düğme, bulunduğumuz kayıttan geriye doğru gitmemizi sağlayacak olan düğmedir. Sağdaki ilk düğme bir sonraki kaydı aktifleştirecek, ikincisi son kaydı aktifleştirecek, üçüncüsü ise kayıt ekleme işlemini gerçekleştirecek olan düğmedir. En sonda yer alan sayı ise tablomuzda bulunan kayıt sayısını gösterir. Son olarak metin kutusu içerisinde bulunan sayı aktif olarak bulunduğumuz kaydı gösterir. Bu alana klavyeden kayıt numarası girerek o kayda gitmemiz mümkündür.
Ebru Özbek.